Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. 678. Hadis-i şerif. Seyekunu olacak fi ahiri zamani, ahir zamanda şurtatun, yani polisler, askeri güçler, yagdune sabahleyin evlerinden çıkacaklar veya iş yerlerinden, fi gadabillah, Allah'ın gazabıyla, ve yerhune dönecekler, ve yerhune dönecekler fi suhtillah, yine Allah'ın gazabıyla. Demek ki zulmedecekler. Yani halka bu padişahın efendim altındakiler, o güvenlik güçleri halka zulmedecek. Girişleri de çıkışları da Allah'ın gazabı altında olacak. İşte o zaman feyyâke, sen kendini muhafaza et, en tekûne min bitanetihim, onların sırdaşı olmaktan, onları muhibbi olmaktan kendini muhafaza et. Çünkü onların yaptığı nedir? Zulümdür. Ve zulmü desteklememek gerekir. Çünkü zulme destek veren zulmü işlemiş gibi olur. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Yani kimi sevdiğimize, kimi desteklediğimize dikkat etmemiz gerekir. 679. Hadis-i şerif. Es-sahiyyu cömert karibu minallah, Allah'a yakındır. Yani Allah-u Teala o cömerti sever ve kendine yaklaştırır. Yine es-sahiyyu cömert karibu minen nas, insanlara yakındır. Yani insanlar da cömert insanı sever. Yine o cömert karibun minel cennet, cennete yakındır. Yani yaptığı o iş, o icraat cennet amellerindendir. Yine o sahi, o cömert ba'idun minen nar, cehennemden uzaktır.
Es-sahiyyu karibun minallah, karibun minen nas, karibun minel cenneh, ba'idun minen nar. Vel bahil cimri ise ba'idun minallah, Allah'tan uzaktır. Ba'idun minen nas, insanlardan uzaktır. Ba'idun minel cenneh, cennetten uzaktır. Karibun minen nar, cehenneme yakındır. Vel cahilu sahiyyu, sahidir, cömerttir ama cahildir. Ahabbu ilallah, Allah katında daha sevimlidir. Kimden? Min abidin behilin. Abid ibadet eden, behilin ama cimri. Yani demek ki insanın cahilliği de abidliği de bir yönde kendisinedir. Yani cahilin kendisi zararını görüyor, abidin ise kendisi faydasını görüyor. Ama o sahi ile bahillik insanı ne yapıyor? Karşı Allah'ın diğer kullarını da ne yapıyor? Demek ki onlara dokunuyor. Yani cömert insan, eli uzun olan insan etrafına menfaat veriyor. Ve Allah Teala'nın yanında o cahil cömert daha sevimli oluyor kimden? Abid olan cimriden. 681. Hadis-i şerif. Es-sahâku beynen nisa, bayanlar arasında, nisa, kadınlar arasında es-sahak sevicilik veya bugünkü tabiriyle lezbiyenlik. Zinen beynehunne, onların kendi arasındaki zinadır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu o şekilde tarif ediyor. Malum Lut kavmi vardı. Allah alem erkekleri öyleyken onların da belki bayanları bu hastalıktaydı. Ve bu nedir? Onlar erkekler nasıl kendi alanında yaptıkları zinaysa bu bayanların da kendi alanında yaptıkları zinadır. 681. Hadis-i şerif. Es-sehâ'u cömertlik şeceretun bir ağaçtır. Min eşcâril cennet, cennet ağaçlarından. Cennet ağaçlarından bir ağaçtır. Ahsanuha, o cömertlik ağacı, o cömertlik ağacının dalları, ahsanuha dal demek. Neyin dalı? Ha o cennetteki şecere, o ağacın dalları. Mutedelliyetun fid dünya, dünya sarkıtılmış.
Yani ağaç cennettedir. Onun dalları ne yapıyor? Dünyaya uzuyor. Dünyaya sarkıyor. Femen ehaze bi husnin minha, kim o ağacın bir dalından tutarsa, kâdehu zâlikel husnu, o dal onu ne yapar? Onu alır ile cenneti, cennete. Çünkü sen tuttuğun dal kökü nerededir? Cennettedir. Seni çeksen nereye çeker? Cennete çeker. Vel buhlu cimrilik ise şeceretun min eşcarin nar. Cehennemin ağaçlarından, belki tane cehennemin belki zakkum ağacı var. Ve buna benzer işte cimrilik ağacı var. O eşcarün nar, cehennemin ağaçlarındandır o cimrilik. Aksanuha, onların dalları da yine mutedelliyetun fi dünya. Dünyaya sarkıtılmış. Her ikisi de dünya sarkıtılıyor. Femen ehase bi husnin minha, her kim ondan bir dal alırsa, neyden? O cimrilik ağacın dalından. Kâdehu zâlikel gusnu, yine o dal onu yapar? Onu cehenneme ne yapar? İlenler cehenneme götürür. Demek ki her iki ağaç da dalları dünyaya indirilmiş. Hangi dalı tutarsan o oraya yükselirsin. 682. hadis-i şerif. Es-saadetu saadet. Mes'ud. Mes'ud kimdi? Öbür tarafa cennete kavuşan, şakî ise Allah muhafaza, bedbaht olan. Es-saadetu saadet, hatta kullu saade, yani saadetin tümü, %100'ü, tümü tulul umri, ömür boyu fi taatillah, Allah'ın itaatine geçmesidir. Yani Allah'ın itaatinde geçen bir ömür, belki fakir de olsa, mesut adam budur. Çünkü Allah'ın itaatinde bir ömrünü yapmıştır, harcamıştır. Öbür tarafa zengin olarak gider yani. Allah bizi onlardan eylesin inşallah. Uzun ömür, salih amel. İşte bu hadisi ne yapıyor? Şahit ediyor. 684. hadis-i şerif. Es-sa'i Sa'yeden, malum sa'i o haçta yapılıyor. Yani biraz seri yürüyen. Neye seri yürüyor? Alel ermileti vel miskin. Dul ve miskinlere yardıma koşmada seri yürüyor. Çalışıyor, gayret gösteriyor ve onlara yardımcı olmaya çalışıyor. Bu adam kime benziyor? Kel mücahidi fi sebilillah. Allah yolunda cihat eden, o canını ortaya koyan o mücahit gibi o da ona benziyor. Onun gibidir. Belki hayır bakımından, fazilet bakımından, üstünlük bakımından onun gibidir. Kim? Es-sa'i alel ermileti vel miskin. Dul ve miskinlere yardıma koşan. Veyahut da kimin gibidir? Evil kaimi el-leyl es-saim en-nehar. El-kaimil leyl. Geceyi ibadetle kıyam eden, es-saimin nehar, yine aynı şahıs gündüzü de oruçla geçiren gibidir. Kim? Bu dul ve miskine yardımda bulunan. 684. Hadis-i şerif. Es-seferu yolculuk kıt'atun minel azab. Azaptan bir parçadır. Yani yolculuk zahmetli, meşakkatli bir durumdur. Yemla vahadekum, o yolculuk engelliyor. Yemla'nın faili o seferdir. Yani yemla'u seferu ahadekum, sefer ne yapıyor? Sizden birinizi engelliyor. Neyini engelliyor? Ta'amehu yemesini, ve şerabehu içmesini, ve nevmehu uykusunu. Yani yolculuktaki adam yine o alışkanlık, belli yeme, içme, uyku alışkanlığını ne yapıyor? Ondan mahrum kalıyor bir miktar. Feyze kada ahadukum muhimmetehu, yolculuğa çıkan birisi kada ahadukum muhimmetu işini, gücünü de bitirdiği zaman o zaman felyuaccil, acele etsin er-rucu'a dönüşü ile ehli ailesine. Yani ailesini bırakmış gitmiş zaten. Bununla beraber yorucudur. Yorucunun da belli bir zahmetleri var. O zaman işini bitirdiği zaman dönüşe geçsin, acele etsin. Cezakumullahu hayran kesira.